Video. <clears throat> Yapın ben orası bu sizlere beraber kılıç oyunun kaçıncı bilmiyorum ama like atmayı, abone olmayı, yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir saniye sonra hadi videomuza geçelim oyunumuza. Girelim. Ses mükemmel. Şu an videodayız. Güzel. Yine konuşuyorum. Tam jumpscare'ken o video çekeyim dedim ben de bari. İki tane daha çekerim herhalde ya. En son kalbimi kaybe, kaybetmiştik. Konuşamadım şunu. Kaybettiydik ama bu sefer kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Chat. Azıcık abone yapak ya. yüz, yüz abone. Ama ilk önce doksan yapalım da sonra yüz yaparız inşallah. Chat lütfen abone olun artık. Yarın kırk beş biraz daha çekelim mi? Falan gitti bir şey düşen herhalde. Sen tamam ki. <laughs> Ve videomuza geçelim. Okçu. Ben, ben hata yapmayacağım. Ok çalacağım ve bundan alacağım mıyım? Sen sen hak ettiğin bu puanları. Madenci bayağı bir iyi ya. Bayağı bir iyi çalışıyor. Gelin gelin gelin.
Attack.
Madenci odası çalışsın. Ölmesin. Yoksa maden olmazsa askerler de olmaz. <laughs>
The fort.
Tüm para bitti şu an. Olsun bir şey olmaz. Biriktiririz. Şu an gece birdeyiz. Ama iş yapamayız. Sık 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 sık. Üç var, dört mü? Niye üç ya? Ha dört dört de ben göremiyorum.
Attack.
Saldırın.
Temizleyin şunu. Temizle temizle. Bunlar e, chat. Bunları kullanayım mı? Numarasını. Güzel okladılar. Harika okladılar. Güzel. Güzelce okladılar ama biraz oklar gibi. Direkt kazandık. Gece çünkü bir. Çok kolay oldu. Elmasımız bin yüz altmış altı oldu. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki vereceğim. Ama ilk önce beklerim. Yükseltme puanını. Sonra takır takır açacağım gibi. Evet. Yani video, videoda görürsünüz. Madde orada eyvahlar olsun. Sakın ölmeyin yoksa bittik. Bol bol video gelecek arkadaşlar. Böyle video gelecek chat. Siz de oradan abone olun ha. Arkadaşım geliyor ki. Artık bir tek başına değilsin. Beklerim lan parayı. Kendim daha iyi. Anam lan lan çok kötü. Bir şey diyeyim mi? Bittik. Kesin yani. Belki yıkalım bittik. Ben konuşurum böyle.
Defend.
Çok kolay oldu ya. Asıl en sonlara göreceğiz. Da dört tane video çıkacak. Onları izleyin yeter. Videonun sonunda tabii. Şimdi şöyle mi basam yani? bin yüz elmasım var ama yok sonra. Şunun canı olsun sonra. Tamam.
Sabah erken kalkıp video çekeyim mi? Chat. Ne? Daha erken oluyor. Böyle iki dörtten beşten çekerim yani aslında.
Defend.
O yüzden. Kalkıyorsa daha ölmediyse iyi iyi ölmeyin aman diyeyim.
Attack.
Ben almayayım ben. Finish. Hı. Keşke bir tane okçu alabildik de üç tane okçu. Güzel güzel haber. Gelin böyle tak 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 ölün. <laughs> Güzel espri. Asır bir espri yapabilirim. Sen sen varsa. Bilmiyorsun ben yaparım. <laughs> Zombiye bak. Piye. Hemen ölüyor lan. Ne geldi üstüne. Lan öyle olmaz. Öyle olmadı değil mi? Yendik lan. Bunu da yendik. Ama beş altı falan biraz zor gibi. Ama yaparız ya, sıkıntı değil. Zor zor ama yaparız. Hmm, bunu oynayak mı? Bu da oynayak yani. Şansın güneşten sonra hiç güç puan vermiş. Böyle kalsın. yedi, sekiz, dokuz falan. <coughs> Oğlum üç okçu var lan, bu ne? Şurada kazmacılar kaz, madenciler kalsın. <coughs> Madenci. Nasıl ama? Kaç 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 kaç. Çalınan çok az. Evet. Şimdi. <coughs> Bu, benim ağzımda ba ba balgam var, bana mı geliyor arkadaşlar? Aslında var ya. Ben niye böyle konuşuyorum?
Gelin şuna bak, dört beş falan. O burasında varmış. Neresi neresi sıkıntı yok. Ne oğlum? Tabii dört ok olunca tabii. Yavrum bir tane bastım kılıçtan. Ok çalacağım da para yetmiyor ki, yüz doksan paramız var. Ve on üç ne ya? E, elli elli oluyor ya. Şu on üç. Hadi. Ama gelmiyor. Bitti.
Attack.
Ama git artık ya. Artık git. Kurtarmayacağım ben bunu. Arkadaşlar bu oyundan sonra bitiriyoruz. Depolama ya da video falan kendi kendine kaydolursa diye yani çok korkuyorum. Neyse oyun bitti. Görüşürüz, bay bay. Gel. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Lan ne oldu? Anneme niye geldi yanlışlıkla? Neyse olsun. Neyse annemin niye geldi nasıl olsa. Kötü bir şey olmadı. Görüşürüz, bay bay.